Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı A K P'li Hilmi Güler seçim çalışmalarına büyük bir hızla devam ediyor. En son toplantısını Ordu Defterdarı, Boztepe Vergi Dairesi Müdürü, Köprübaşı Vergi Dairesi Müdürü, Ordu Gelir İl Müdürü ile birlikte yapmış ve talimatı vermiş. Merkezi hükümetle belediyeler işbirliği içinde çalışmaya devam ediyoruz. Hayırdır Hilmi Güler? İş adamlarını, esnafı, defterdarı göstererek, vergi dairesi müdürlerini göstererek tehdit mi ediyorsun? Yani şunu mu diyorsun, tıpkı Recep Tayyip Erdoğan gibi bize oy vermezseniz hesap sorarız mı diyorsunuz? Bu tehdit dilini şiddetle, nefretle kınıyorum. O daire müdürlerine yazık. İnsanları siyasetinize alet ediyorsunuz. Devleti ayaklar altına aldınız. Ve bir de utanmadan yazmış. Sirk cambazlarına karşı mücadelemiz devam edecek. Kim sirk cambazı? Dün beraber yürüdüğünüz bu yollarda, beraber ıslandığınız yağan yağmurda diye birlik olduğunuz kendi arkadaşlarınıza hakaret ediyorsunuz. Sirk cambazı dediğin Enver Yılmaz düne kadar A K P'liydi, sizinle yol yürüyordu. Bugün çıktınız sırf siyaset adına devleti kullanarak iş dünyasını, esnafı tehdit ediyorsunuz. Demokrat Parti olarak bu tehditlerinize karşı dik duracağız, durmaya devam edeceğiz. Bütün halkımızı Demokrat Parti Büyükşehir adayı Serhat Çelebioğlu'na, Altınordu Belediye Başkanı adayı Ertuğrul Koç'a, Kabadüz Belediye Başkanı adayı Yasemin Şahin'e, İkizce Belediye Başkanı adayı Taner Sarı'ya ve bütün Türkiye'de halkımızı, bizi sevenleri Kırat'a oy vererek Recep Tayyip Erdoğan'ın hesap sorma zihniyetine karşı hesap soralım diyorum. Ve tekrar devleti ayaklar altına alan Hilmi Güler'i lanetliyorum, kınıyorum.